Arkadaşlar yirmi üç Kasım iki bin yirmi dört T M G D A D R sınavının iptal edilen soruları açıklandı. dört tane sorumuz iptal edilmiş durumda. Bu kapsamda güncellenen puanlarınızı E-Devlet üzerinden kontrol edebilirsiniz. İptal edilen sorularımız altı, on beş, on dokuz ve otuz ikinci sorular. Dileyenler için şimdi bu sorulara bir bakalım. altıncı sorumuz iptal edildi. Şöyle tüm şıklarını açalım. altıncı sorumuzda radyoaktif malzemelerin taşınmasında doz oranı ve bulaşma ile ilgili herhangi bir A D R limitine uygunsuzluk durumunda tarafların yükümlülükleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. B, C, D ve E şıklarındaki ifadeler bir yedi altı birin ilgili referanslarında karşılanıyor. B ve E şıkkı biraz daha kafa karıştırıcı ifadeler olsa da uygun durumda. Yani benim burada tespit edebildiğim sorunun zaten cevap anahtarında da yanlış olarak ifade edilen A şıkkındaki ifadenin tam doğru bir ifade olmaması sebebiyle iptal edildiğini düşünmekteyim. Diğer bir sorumuza geçtiğimizde on beşinci sorumuz iptal edilmiş. Tanımlarla alakalı bir soru. Sorunun cevap anahtarında C şıkkı yanlış olarak ifade edilmiş. üç metreküp olmasından dolayı soruda da bir buçuk metreküp olduğundan dolayı karşılamadığından yanlış cevabımız buydu. İptal edildiğini, edilmesinin sebebi olarak B şıkkındaki tanımda basınçlı varilin su kapasitesi yüz elli litreden az olamaz demiş. Yani yüz elli litre olabilir demekti oluyor soru ifadesine göre. Ama tanıma bakarsak tanımda yüz elli litreden çok olması ifadesi geçtiğinden dolayı bu ifade anlamından dolayı iptal edildiğini düşünmekteyim. Diğer ifadelerde bir eksik veya yanlış anlaşılmaya sebebiyet verecek bir husus tespit edemedim. on dokuzuncu sorumuz bizim benim soru çözüm videosunda zaten yanlış olduğunu değerlendirdiğim bir ifadeden dolayı iptal edilebileceğini düşündüğüm soru. U N üç bin beş yüz elli maddemiz soruda I B C kullanılamaz demektedir birinci önermede.
Ancak I B C sıfır yedi paketleme hükmüne gittiğin, paketleme talimatına gittiğinizde kullanılabileceği ifadesini verir ve dolayısıyla soruda birinci önerme cevap anahtarına göre yanlış olması gereken bir önerme. Yalnız e, soruda verilen ambalaj tipindeki ve açıklamada belirttiğim üzere Z kodlu bir ambalaj olması sebebiyle P G üç için tasarlanmış bir ambalajdır. Maddemiz P G bir maddesi olduğu için bu ambalaj taşınamaz. Dolayısıyla doğru bir ifade de çıkmaktadır buradan. Bu sebeple sorunun iptal edildiğini düşünüyorum zaten. Diğerlerinde farklı bir husus göremedim. Son olarak iptal edilen sorumuz otuz ikinci sorumuz. Açalım şıklarını. Evet, bin sekiz yüz kırk bir maddesinin taşınması ile ilgili olarak hangileri doğrudur demiş. Bununla ilgili bu tür sorularda tablo A'ya gidip buradaki ilgili referanslardan önermeleri buluyoruz. Birinci önermemiz sadece F L araçlar için kullanılabilir demiş. Tablo A'ya gittiğimizde A T ifadesi var. A T araç varsa hem A T hem de F L kullanılabilir. Sadece dediği için yanlış oluyor. bin sekiz yüz kırk bir maddesinin bir karışık paketleme ifadesi var ikinci önermemizde. iki bin yedi yüz yirmi bir ile iki bin yedi yüz yirmi birde M P iki hükmü olduğu için karışık ambalajlama, karışık paketleme yapılamaz. Bu da buradan yanlış oluyor. Üçüncü önermeye geri döneceğim. Dördüncü önermeye gidiyoruz. I B C sıfır sekiz B altı özel paketleme hükmüne gidersek bu ifadenin yanlış olduğunu göreceğiz. Beşinci önermemizde de L P sıfır iki paketleme talimatındaki tabloya bakarsak ifadedeki miktarın net kütlesi üç metreküpü geçmemeli ifadesinin doğru olduğunu göreceğiz. Bizim burada e, üçüncü önermemizde ben sorun tespit ettim, yani sorun olabileceğini değerlendiriyorum. Çünkü diğerlerinde bir farklı bir anlam çıkarabileceğim bir ifade, bir husus bulamadım. Burada şu durum var. I B C sıfır sekiz B üç özel paketleme hükmüne bakarsak ifade doğru. Cevap anahtarına göre de bizim bu önermemiz doğru. Ancak bin sekiz yüz kırk bir maddesi P G üç maddesi. Şimdi o I B C sıfır sekiz paketleme talimatının ek zorunlu kısmına bakarsak katının taşıma sırasında sıvı olma ihtimalinin olduğu haller için dört bir üç dört referansına, yani taşımada sıvılaşmaya meyilli maddeler olan referansa gitmemizi söyler.
Bu referansa gittiğimizde de P G üç I B C'de P G üç maddeler on üç H bir kodlu ambalajın kullanılmayacağını söyler bu maddeler için. Bu maddemiz muhtemelen, e, sıvılaşmaya bir meyilli madde. Tabi bunu kimya veya bu sektörde olan arkadaşlar daha iyi bilir. Muhtemelen bu ambalaj kullanamayacağı için bu ifadede yanlış olacağından dolayı bu otuz ikinci sorumuz iptal edildiğini düşünüyorum. Çünkü diğer önermelerde eksik bir husus bulamadım. Bu soruyu da bu şekilde değerlendirdik. Ve böylece iptal edilen soruları da göz gezdirmiş olduk. Yeni sınav çözümlerinde görüşmek üzere.